Ses deneme 1-2, ses kontrol 1-2. Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün pazartesi günü haftanın ilk işlem gününde birlikteyiz ve başlıkta da gördüğünüz gibi dolar bazında dibin dibi seviyede olan 5 tane şirketi birlikte analiz etmeye çalışacağız. Pazartesi ilk işlemin açılışıyla birlikte %2'nin üzerinde bir gapli açılış söz konusu oldu ve 11.500'ler seviyesinde bugün bist100 endeksinin buluştuğunu görebiliyoruz. Bugün haftalık trade hisselerinde de gündemi yorumluyor da size bunu ifade etmiştim. Bu hafta içerisinde 11.500'lerin görüleceğini söylemiştim. Fakat burada benim biraz daha beklentim videolarda da ifade ettiğim gibi yatay yukarı bir serüvendi. Haftanın içerisindeki hareketlerle buraya gitmesini bekliyorduk. Bu nedenle gapli bir hareketle doğrudan buraya gittiği için belli bir miktar riski de beraberinde getirdiğini bilmeliyiz. Bu yüzden biz yine bu hafta ve önümüzdeki birkaç ay takip edebileceğimiz hem dolar bazında ucuz hem de potansiyel getirisi kuvvetli olan şirketlere birlikte bakacağız. Yani buradaki odağımız dolar bazında dipte olacak ve iyi bilanço beklentisiyle birlikte kuvvetli gelir potansiyelini de bize sunmuş olacak bu 5 şirket. Nedir bunlar? Gelin birlikte hem teknik görünümlerine hem temel yapılarına bakalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda katıl kademe 4 üyeliklerinizle günlük haftalık trade şirketlerimiz, katıl videolarımız, canlı yayınlarımıza ulaşabilirsiniz. Yine yarın sizlerle birlikte agresif büyüyerek fırsat veren bebek hisseler videosunu da katıl kademe 4'te buluşturuyor olacağız. Bu bağlamda ilk şirketimizle hızlıca başlayabiliriz. Burada ilk şirketimizde Coca-Cola'yı göreceğiz. Hemen dolar bazlı grafiğini açalım. TradingView ekranlarından açmak isterseniz hissenin kısa kodu /USDTRY olarak yazıp aşağıdan bir şeyi seçmeden doğrudan enter'a bastığınızda size hangi hisseyi istiyorsanız onun dolar bazlı grafiğini getirirler. Şimdi burada biz uzun vadeli bakmak istediğimiz için mutlaka periyodumuzu haftalığa alıyoruz ve grafik görünümümüzü de şu şekilde bir uzun vadeye yayıyoruz. Burada uzun vadede baktığımızda kolanın 2024 Temmuz ayında zirve seviyesine ulaştığını fakat bugün geldiği noktada oldukça sert bir düzeltmeye tabi olduğunu da görebiliyoruz. Coca-Cola için baktığımızda aşağıda 1 dolar 10 sentlerin tam olarak dip destek noktaları olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Fakat bugün bulunduğu 1 dolar 16 sent tarafları da alım yapmak için gayet uygundur diyebiliriz. Özellikle baktığımızda haftalık bazda bakıyoruz. Stokastik RSI dip taraftan bir al sinyali geldiğini görebiliyoruz. Göreceli güç endeksine baktığımızda yine çok diplerde dolaşıyor ve kendi hareketli ortalamasında yukarı doğru kırmaya hareket ediyor. Benim burada özellikle dolar bazlı grafikle işleme girmek isteyenler için en önemli tavsiyem göreceli güç endeksinin kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kırması olacaktır. Burayı kırdığında işlemler bizim için daha sağlıklı bir hale gelecektir. Alımlar için de şöyle 1 dolar 13-14 sentleri yakalayabilirseniz daha sağlıklı olacaktır. Çünkü yukarıda hemen hemen bir 1 dolar 40 sentlere gittiğinde %20'nin üzerinde dolar bazlı getiri elde etmiş olacağız. Bu noktada da %20 dolar bazlı getiri dediğimizde aslında beklenenin çok çok üzerinde bir getiri olduğunu biliyoruz. Tekrar kıyas yapmaya artık gerek yok.
Aynı zamanda dolar tarafını hedge ederken belli miktarda dolar bazlı dipte kalan hisseleri bu hedge mekanizmasının içerisine koymak da, tamamını değil bakın belli miktarını koymak da doğru bir tercih olacaktır. Örneğin portföyünüzde doları hedge etmek için %40'lık dolar bazlı bir ürün ayırıyorsanız, yabancı hisse senedi, kripto, altın ya da doğrudan döviz ayırıyorsanız bunu %40'dan %30'a çekip kalan %10'u da dipte kalan dolar bazlı hisselere ayırabilirsiniz. Yine dolar hedge'ine oldukça faydalı olacaktır diyebiliriz. Burada ifade ettiğimiz gibi 1,5 dolarlara hareket ettiğinde %30'un üzerinde bir kar marjı, %22'lik bir kar marjı da 1 dolar 40 sentlere hareket ettiğinde söz konusudur diyebiliyoruz. Coca-Cola tarafına baktığımızda zaten bilançosunda iki tane önemli nokta var. Birincisi son dönemde büyüme yapısı. Satışlarını arttırıyor, FAVÖ'nü arttırıyor, net karını arttırıyor ve ucuz çarpanları var. İkinci ve bizim için daha önemli olan nokta ise gelecek bilançonun 2025 3. çeyrek bilançosu olması. Ve biliyorsunuz ki bazı şirketler mevsimsellik etkisiyle 3. çeyrekte çok iyi bilançolar getirir. Coca-Cola, Anadolu Efes, Türk Hava Yolları bunlardandır diyebiliriz. O yüzden üzerinde şu an iyi bir mevsimsellik etkisiyle bilanço etkisi olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Buradan hızlıca bir sonraki şirketimiz olan Doğuş Otomotiv'e gidiyoruz. Yine Doğaş/USDTR'ye yazdığınızda Doğaş'ın dolar bazlı grafiği haftalık olarak karşımıza çıkıyor. Burada 2024'ün Nisan ayında 11 dolarla rekor seviyeye gittiğini görebiliyoruz. Tabi fitillerle 13 dolarlarda hemen hemen yaşanmıştı. Şimdi bugünkü seviyesine baktığımızda aslında düzeltmeler gerçekten ciddi. Dolar bazında %65'lik dipte bir düzeltme ile karşı karşıyayız. Stokastik RSI'ye baktığımızda yeni bir al sinyali oluştuğunu, göreceli güç endeksinin de kendi hareketli ortalamasını kırdığını görebiliyoruz. Burada OBV bizim için faydalı olacaktır. Tepeye baktığımız zaman 2.06 milyar liralar seviyesi söz konusuyken bugün 2.02'lerin söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Burada bizim kriterimiz OBV'ye biraz para girişini görmekte fayda var. İkinci ve önemli noktalardan bir tanesi de momentum olacaktır kesinlikle. Burada momentum gerçekten özellikle de haftalık bazlı, dolar bazlı baktığımızı unutmayın. Yani tam bir uzun vadeci gibi bakıyoruz şu an grafiklere. Mutlaka iki tane isteğimiz var. Birincisi momentumun sıfır seviyesinin üzerine çıkması. Yani bakın şurada gördüğümüz sıfır seviyesinin üzerinde bir momentum bekliyoruz. İkincisi buraya çıkarken kendi hareketli ortalamasını, ki üzerine 5 günlük EMA atadığımızı unutmayalım. 5 günlük EMA'nın üzerine çıkmasını bekliyoruz ki tam bir momentum da görebilelim. Burada da yine alım noktaları için 4 dolar 25 sentler seviyesi iyi seviyelerdir. Bu destekleri yakalayabilenler için çok iyi alım noktaları olacaktır. Bu bağlamda da ilk direncine gittiğinde 5 dolar 10 sentlere %20 dolar bazlı getiri var diyebiliriz. İkinci tarafta 5 dolar 75 sentlere gittiğimizde %35 dolar bazlı getiri var diyebiliriz. Bu %35 dolar bazlı getiriyi önümüzdeki yılın tamamında, yani Eylül'den Ocağa gittik. Ocak'tan da 2026'nın tamamını kapsadığımızda hemen hemen 1,5 yılda bu %35'lik dolar bazlı getiriyi alıp Doğuş Otomotiv'i 5 dolar 75 sentlerde görürsek muazzam 1,5 yıl geçirdik diyebiliriz. Çünkü dolar bazlı getirinin ne kadar önemli olduğunu hep ifade ediyoruz. Zaten dolarda kaldığınızda bile büyük ölçüde enflasyondan korunabiliyorsunuz. Tam olarak korunmanız mümkün değil. Enflasyona göre biraz zarar ediyorsunuz ama 1,5 yılda dolar bazlı %20, %25, %30'ları aldığınızda muazzam bir zenginleşmeden bahsedebiliriz. Buradaki üçüncü şirketimize geldiğimizde Indes Bilgisayarı göreceğiz. Indes Bilgisayar son dönem biraz hareket etti. O yüzden yine desteklerde yakalayabilirseniz aşağıda şöyle 18 dolarlar seviyesinin, düzeltiyorum 18 sentler seviyesinin daha iyi olacağını düşünüyorum. Stokastik RSI biraz şişmiş tepede. Göreceli güç endeksi güzel bir hareket başlangıcı yapmış. Burada sadece momentumun kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kırmasını takip edebiliriz. Bunun haricinde aşağıda 18 dolarlardan yakalayabilirsek yukarıda takip edeceğimiz noktalar %26 dolar bazlı getiriyle 0.23 sentler seviyesidir diyebiliriz. Buraya kadar takip ettiğimizde yani hiç alamadık, %25 dolar bazlı getiri aldık. Önümüzdeki 1,5 yıl için muazzam bir getiri diyebilirim. Örneğin dolar tarafında 1,5 yılda %40'lık bir hareket bekliyorsak burada da %30 dolar bazlı aldığımızda ikisini çarptığımızda muazzam bir kümülatifte TL bazlı getiri olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Yani 1.3 çarpı 1.4 yaptığımızda 1.82, %82'lik bir getiriden bahsettiğimizi de unutmayalım. Özellikle enflasyonun düşüş eğiliminde olduğu bu dönemlerde bu getiriler muazzamdır diyebiliriz. Yine Indes bilgisayarın da temel yapısına baktığımızda benzer şeyleri göreceğiz. Daha demin Doğaç'ın bilançosuna bakarken de bilançonun içerisine çok girmedim. Çünkü zaten biz Doğaç'ın bilançosunu ezbere biliyoruz. Burada Indes bilgisayara baktığımızda PDD ve FK oranları muazzam düşük seviyelerde. FK'nın biraz yukarıda kalması bunun tam olarak net kâra yansımadığından kaynaklanıyor ki burada da net kârın artan yapısıyla birlikte Indes bilgisayarın toparlanabileceğini görüyoruz. Yine önemli noktalardan bir tanesi Indes bilgisayar bildiğiniz üzere elektronik cihaz satışı yapıyor. Bunun içerisinde bilgisayar da var, hoparlör de var, kulaklık da var, klavye seti de var. O yüzden burada yüksek faiz döneminde biraz daha lüks tüketim diyebileceğimiz bu elektronik tüketimlerinin azaldığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemlerde faiz indirimiyle birlikte otomobil tarafındaki satışların artacağını, dayanıklı tüketim beyaz eşya tarafındaki satışların artacağını, elektronik cihazlar tarafındaki satışların artacağını net bir şekilde ifade edebiliriz. Bu nedenle Indes bilgisayarın gelecek potansiyel beklentisinin de oldukça kuvvetli olduğunu ifade etmeliyiz. Şimdi gelelim burada rekor dip seviyede olan şirketimizi göstermeye. Bu Türk Traktör. Türk Traktör'ün dolar bazlı grafiğine haftalıkta baktığınızda tam bir dip seviye görüyoruz. Hemen hemen 2023'ün Eylül ayından beri düzeltiyor. Düzeltmeler %65 dolar bazlı, fakat daha önemlisi şirket 2 senedir düzeltme yapısı içerisinde. Yani ne kadar süredir düzelttiği de ne oranda düzelttiği kadar önemli. Bakın şurada baktığımızda 2022'nin Kasım'ında hemen hemen 13-14 dolarlar bandındaymış. Bugün geldiğimiz seviyede hala aynı destekte. Yani zaten şu teknik yapının muazzam bir teknik analiz göstergesi, görüntüsü olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Eğer yakalayabilirseniz aşağıda 13 dolar 90 sentler, 14 dolarlar seviyesi çok güzel alım noktaları olacaktır. Ama şu an bulunduğu 14.30'lar, 14.40'lar, 14.50'lerde alım için uygundur diyebiliriz. 14.40'dan maliyetlendiğimizi düşünürsek Bizim burada hareket beklentimiz yine 18 dolarlar seviyesi, yani %25'lik bir getiri. Aslında kümülatifte portföyden her bir hissede %25'lik bir dolar bazlı getiri bekliyoruz. Fakat bunu dediğim gibi 2026'nın çıkışına kadar, yani 1,5 yılda %25 dolar bazlı getiri bekliyoruz ki tekrar hatırlatıyorum, 1,5 yılda %25 dolar bazlı getirinin muazzam olduğunu kesinlikle ifade etmemiz gerekiyor. İsterseniz son 10 yılın her bir yılını tek tek ele alarak ons altın bir yılda dolar bazlı ne kadar getiri sağlamış bakabilirsiniz. O zaman söylediğim rakamları neden oldukça beğendiğimi ya da tatmin edici bulduğumu daha net bir şekilde anlayabileceksiniz. Buradan son şirketimiz olan İskenderun Demirçelik'e geçeceğiz ama bir tane de bonus şirketimiz var. Onu da sizlere göstereceğim. Şimdi İskenderun Demirçelik'te de haftalık bazda baktığımızda yani düzeltme yapısı gerçekten muazzam gözüküyor. Bugün geldiğimiz teknik seviyeye bakın, desteği şuradan koyuyorum. Yani buradan bir destek seçmiyorum. Şuradan bir destek seçmeme rağmen işlerin ne kadar tıkır tıkır ilerlediğini görebileceksiniz. İşte aslında biz bugünkü fiyat seviyesine bakmadan geçtiğimiz fiyat seviyesinin çalıştığı güzel bir destek noktasını seçiyoruz. Fakat bu destek noktasının burada da muazzam şekilde çalıştığını görebiliyoruz. O yüzden yakalayabilirsek 90 sentler seviyesi İskenderun Demirçelik için oldukça güzel alım kademeleri olacak. Buradan aldıktan sonra bizim yine hemen hemen istediğimiz noktalar 1 dolar 12 sentlerle %25 dolar bazlı getiridir diyebiliyoruz. Tekrar altını çizmeme izin verin. Bunlar grafiklerine baktığımızda, bakın uzun vadeli grafiklerine baktığımızda dolar bazında dibin dibi seviyede olan yükseliş potansiyeli hem iyi bilanço beklentisi hem gelecek beklentisiyle birlikte karşımıza çıkan bugün ucuz çarpanlı ve iyi bilanço gösteren şirketlerdir. Bu yüzden iyi potansiyeller olduğunu ifade etmeliyiz. Önümüzdeki 1,5 yılda bu şirketlerden dolar bazında %25 aldığımızda da muazzam bir zenginleşme içerisinde olacağımızı ya da çok başarılı bir yatırım sezonu geçirdiğimizi söyleyebileceğimizi de ifade etmeliyim. İskenderun Demirçelik'ten sonra son olarak Turkcell'e geçeceğim. Biliyorsunuz Turkcell bu dönem benim en beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Şimdi Turkcell tarafındaki destek seviyemize baktığımızda unutmayın buraya yine dolar bazlı bakıyoruz. Şu an dolar bazlı 2 dolar 24 sentlerin bakın geçtiğimiz dönemlerde nasıl inanılmaz derecede bir destek olarak çalıştığını görelim. 2018, 2019, burası 2020, burada 2021'i görüyoruz. Sonra bu destek aşağıda kırılıyor ve hareket devam ediyor. Ama burada bu desteğin inanılmaz şekilde 2023'te, 2024'te, 2024'ün ortasında bu sefer de direnç olarak kullanıldığını görüyoruz. Bu sefer gelelim 2025'e artık. 2025 Mart ayında başlayıp Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos hatta Eylül'ün ortasına kadar nasıl bir destek seviyesi olarak kullanıldığını görebiliyorsunuz. O yüzden bizim için bu destek seviyelerinde yani 2 dolar 25 sent ile 2 dolar 40 sent arasındaki alımların uygun olacağını ifade edebiliriz. 2 dolar 30 sentten bir alım Yaptığımızı varsayarsak bizim burada yine kar al seviyesindeki beklentimiz 3 dolarlarla %30 dolar bazlı getiri. Bu seviyeye yani 3 dolar hareket ettiğimizde %30 dolar bazlı getiriyi almış olacağız ki bunun da yine dediğim gibi 1,5 yıllık getiride muazzam bir yere oturacağını ifade etmemiz gerekiyor. Bu bağlamda dolar bazında dibin dibi seviyede 5 şirketi birlikte incelemiş olduk. Tabii ki bunlar dolar bazlı olduğu için doların getirisini de kat kat geçecek hisselerdir ve bence önümüzdeki dönemde yabancı hisse senetlerini ve kriptoyu buradan ayrı tutarsam diğer yatırım araçlarının tamamına göre dolar bazlı daha iyi getiri sağlayacaklarını da düşündüğümü ifade etmeliyim. Videomuzun sonuna gelirken abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum bırakarak ve katıl kademe 4 üyeliklerimizi aktif hale getirerek bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.